Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün Hello Neighbor amcadan kaçacağız. Hello Neighbor amca neredesin?
Buradayım.
Ah, Hello Neighbor amca.
Ben buradayım.
Aha, ses geldi sanki. Ana, boss sesi geliyor. Hello Neighbor amca neredesin?
Buradayım. Sese gel.
Buradayım.
Bir dakika ya.
Şifre kesinlikle kırk dokuz kırk dokuz değil. Ben buradayım demiştim.
Ananı. Hayır.
Oğlum gel lan buraya.
La hayır hayır kaç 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 kaç.
Gel lan, zaten pişik olmuşum. Seni yakalamaya çalışıyorum.
<laughs> Pışık pışık amca.
Hello Neighbor amca ne?
Lan gel buraya.
Ana, öyle kapı açamadım. İnşallah beni burada bulamaz.
Elleme kapıları.
Yatağın üstüne keşke çıkabilseydim.
Aha buldum, yatak odasındasın. Geliyorum bekle.
Hayır.
İki saat sonra oradayım. Çok kötü pişik oldum ya.
Tamam. Ah!
Neredesin? Yok, yatak odası üst kattaydı galiba.
Evet.
Hello Neighbor amca gibi bizi bulamadı.
Neredesin?
Sesliydik. Arkadaşlar sesliydik orada.
Heh. Şunları da girelim. Olmadı mı? Hayır. Dur dur dur. Bir dakika. on sekiz kırk sekiz deniyor. Kazım amcamız yine gelmesin.
Hadi söyle söyle. Kazım Usta gelecek şimdi. Hadi. Söyle Kazım Usta. Kazım Usta değil.
Aha bip bip sesleri geliyor.
Evet. Hayır ya, bu mu yanlış? Dur bir dakika. Orada odada gördüğüm şif.
Ay bibip sesleri deniyor.
Aha bip bip sesleri geliyor. Neredesin?
İki kere
Ne diyor?
iki kere şundan yapak. Sonra yine bir tane daha bir yapalım. Aa dur, dörttü ya. Ay dokuzdu pardon. Dokuz. Bir, dört, dört, dokuz. Bir.
Aha yakaladım seni.
Aa,
İşte böyle atarım seni.
işte böyle.
Iiii, donlarım gidiyor. Allah'ım. Ben bu donu boşuna giymedim oğlum.
Hayır, yine odadayım. Allah kahretsin ya.
Neredesin?
La öldüreceğim Hello Neighbor. Ben de Hello Neighbor olacağım lan.
Şu pişik olmuş halimle seni yakaladıysam ben herkesi yakalarım.
Herkesi yakalarsın.
Ne yapacaksın?
Ha, sen herkesi yakala.
Ya da bak.
Ben de senin bokuna sıçarım.
on yedi kırk dokuz, on yedi kırk dokuz.
On.
Şifre kesinlikle on yedi kırk dokuz değil.
Dırı dırı dırı.
Vallahi şifre kesinlikle on yedi kırk dokuz değil.
Dedim, dedim,
Of.
Bak ben demişim değil.
dedim.
He.
Güzel bu.
Allah'ım.
Açma.
Gel. Sana da vereyim mi?
Ana. La bizim Hello Neighbor abi nerede?
Ben buradayım.
Neredesin? Ben de buradayım.
Ben de senin kıçındayım.
Acaba
La Hello Neighbor abi sen nasıl koymuşsun bu şifreleri?
iki dakika banyoya gideyim de şu pişiğim geçsin.
Aha.
Seni daha iyi yakalarım. Banyo neredeydi lan?
Aa abiye bak nasıl yürüyor Allah'ını seviyorsun.
Oğlum görüyor musun lan beni? Lan pişik olmuşum zaten. Aha gördüm seni.
Ana geliyor abi geliyor.
Zaten pişik olmuş. Niye geliyorsun abi?
Allah dur orada orada. Hello Neighbor ananı.
Allah!
Allah Allah Allah.
Gel lan buraya. İki banyo yaptırmadım da şu pişiğim geçsin.
Ah.
Bacağım yandı.
<laughs> Tamam tamam. Ay. Ne kadar zorsun ya. Şunları kullan. Aa.
Çok güzel.
Yo, Hello Neighbor aa.
Eşyalarını mı arıyorsun canım?
La hepsini almış da. Ben daha
Hepsini cebime koydum.
Bu arada arkadaşlar videoyu durduruyorum. Kanalıma abone ve link atarsanız çok sevinirim. üç, iki, bir. Kayıt.
O deli. Neredesin, seslerini duyuyorum.
Neredesin?
Buradayım. Senin kıçındayım.
Neredesin?
Kızım usta seni bitirecek bu usta.
Ben.
Beni bitirecek bu usta.
on sekiz kırk dokuz nasıl olabilir acaba ya?
Ya da tersten yaz. on sekiz doksan dört.
on sekiz doksan dört mü? Tamamdır.
Aha bir yerden kokun geliyor.
Kazım dayı neredesin?
Aha bir yerden kokun geliyor. Aha yatak odasındasın. Televizyon izliyorsun.
La hayır, televizyon izlemiyorum.
Bekle geliyorum. İki saat sonra oradayım.
La
Pişik oldum da biraz.
abimde kalıyorum. Abim bana ne diyor ya? Bu ne be, bebek oyuncağı koymuşsun. Ben küçük değilim ki. Ben nasıl
Ha onlar benim to yeğenin ya. Benim yeğenimin onlar. Yeğenim yeğenim.
Geçen hafta gelmişlerdi, on, kalmış. Ben de dedim burada kalsın, geldiğinde yine oynar dedim.
Anam.
Aha gel lan.
Aa, tamam tamam.
Yeğenimin oyuncaklarıyla oynama oğlum.
Oynamayacağım tamam.
Zaten pişik olmuşum, bacağım yandı iki saattir.
Çocuklar benim bu videoyu bitirmem lazım. Bu çok uzun bir video oluyor. Komik. Hello Neighbor amca son bir şey daha söyle.
Pişik olmuş geziyorum. Bizim çocuk abim aha burada gelmiş.
Çocuklar görüşürüz.
Pişik olmuş.